Adnan Oktar davasında kumpasın sürdürülmesi için, istinafta özel bir mahkeme heyetinin görevlendirildiği söylentileri yaygın. İstanbul otuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi, Adnan Oktar ve arkadaşlarına yaptığı sözde yargılamanın sonucunda hiçbir somut ve hukuki delile dayanmadan son derece ağır cezalar vermiştir. Bu ağır cezaları veren mahkeme heyeti, doğal hakim ilkesine aykırı olarak, özel olarak oluşturulmuştur. Ayrıca iki yıl boyunca, sadece Adnan Oktar davasına bakmışlar, hüküm açıklandıktan bir hafta sonra da, Hakimler ve Savcılar Kurulu kararıyla apar topar dağıtılmışlardır. Ardından, bu dosya istinaf aşamasında İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi birinci Ceza Dairesi tarafından incelemiş ve dört yüz sayfadan oluşan son derece detaylı ve gerekçeli bir kararla, yedi yüz on bir hükmün yedi yüz sekizi bozulmuş, Adnan Bey'in altmış sekiz arkadaşının beraatine karar verilmiştir. Yani, İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi birinci Ceza Dairesi Adnan Oktar ve arkadaşlarına büyük bir kumpas kurulduğunu açıkça ortaya çıkarmıştır. Bu kararla birlikte, Adnan Oktar ve arkadaşları aleyhinde, basında ve sosyal medyada bir kısım yazar ve gazeteciler tarafından, bir anda yoğun bir karalama kampanyası başlatılmıştır. Özellikle Hilal Kaplan, Nedim Şener, Barış Pehlivanoğlu ve Mine Kırıkkanat gibi husumetli gazetecilerin yaptıkları provokasyon sonucunda İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi Cumhuriyet Başsavcılığı tahliye kararına itiraz etmiş ve tahliye edilen altmış sekiz kişinin altmış biri hukuka aykırı bir şekilde yeniden tutuklanmıştır. İstanbul otuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nde, yeniden yapılan sözde yargılama sürecinde de aynı ilkinde olduğu gibi sayısız hukuksuzluk ve usulsüzlüklere imza atılmıştır. İstinafın bozma kararları ve talimatları yeni yerel mahkemece yok sayılarak, iki yüzden fazla sanıklı, yüz elli bin sayfaya yaklaşan dosyaya sahip davanın yargılaması, toplamda sadece birkaç haftalık akıl almaz kısa bir sürede, adeta ışık hızında bitirilmiş ve binlerce yıllık haksız cezalara hükmedilmiştir. Bu ikinci yargılama tiyatrosunun sonrasında da, dosyanın tekrar Bölge Adliye Mahkemesi birinci Ceza Dairesi'ne geleceği öngörüldüğü için, bu dairedeki eski hakimlerin görev yeri değiştirilmiş ve Adnan Oktar davası için özel olarak yeni bir heyet oluşturulmuştur. Hukuki ve tarafsız bir inceleme yaparak, Adnan Oktar ve arkadaşlarına kumpas kurulduğunu ortaya çıkaran heyetin dağıtılıp, yerine özel oluşturulmuş bir heyetin getirilmesi son derece şaibelidir. Adnan Bey ve arkadaşlarına ceza verebilmek için, görünmez bir el tarafından bir düzen tasarlandığı çok açıktır.